Şimdi arkadaşlar hücre bölünmelerine giriyoruz. Yeni bir konu. Sınavda, yazılıda çok fazla soru çıkan konuların arasında gelir. İki tane bölünme var. Bunlardan birincisi mitoz bölünme, diğeri mayoz bölünme. Ve yazılıda arkadaşlar sürekli mitoz ve mayozu kıyaslamanız istenecek. Anladık mı? O yüzden bu ikisinin ortak noktalarını ve farklı olduğu noktaları bilmek zorundasınız. Şimdi biz mitoz bölünmeyle beraber başlayacağız. Hücre bölünmelerini nerede göreceğiz? Bir ondan bahsedeyim arkadaşlar. Dünyaya gelen her canlının birinci görevi çoğalmak ve neslini devam ettirmektir. Anladın mı? Burada da mitoz ve mayozla beraber arkadaşlar canlıların ürediğini ya da çoğaldığını ne yapacağız göreceğiz. Onun haricinde de mitoz bölünmeyle beraber işte yaraların iyileşmesi, büyüme ve gelişme gibi konulara da gireceğiz. Şimdi bir mitoz bölünmeden başlayalım arkadaşlar. Mitoz bölünme nedir? Hangi canlılarda görülür? Ondan bahsedelim. Arkadaşlar mitoz bölünme hem tek hücrelerde hem de çok hücrelerde görülen bir olaydır. Çok hücrelerde büyüme, gelişme ve yaraların iyileşmesini sağlarken tek hücrelerde neyi sağlayacak? Çoğalmayı sağlayacak. Bunda ne yazdık? Mitoz sonucu arkadaşlar elimde bir hücreden iki tane hücre oluşuyor. Ve bu oluşan hücreler genetik yapı olarak birbirinin birebir kopyası olacak. Yani burada sahip olduğunuz kalıtımı tamamen koruyorsunuz. Hiçbir şekilde değişmiyor. Oluşan hücre birebir anne hücrenin kopyası oluyor. Anladın mı? O yüzden bizim için de önemli. Mitoz kalıtsal devamlılığı sağlar dedik. Bir hücreden arkadaşlar bir hücre ard arda birden fazla ne geçirebiliyor? Mitoz bölünme geçirebiliyor. Genel özellikleri bu şekilde. Tekrar söyleyelim. Ne dedik? Tek hücrelerde çoğalmayı sağlayacak. Çok hücrelerde arkadaşlar büyüme, gelişme ve yaraların iyileşmesini sağlayacak. Bir kromozom bir hücreden iki hücre oluşturacak. Kromozom sayısı burada korunacak. Az önce söylemedim arkadaşlar. Kromozom sayısını burada koruyacağım. 2N'dir bizdeki kromozom sayısı. Çift sayı olduğu için 2N'le gösteriliyor. İnsanda da 46 tanedir. Bu 46 kromozomu arkadaşlar düzenli bir şekilde ne yapacağız? Koruyacağız. Yaraların iyileşmesini sağlar dedik. Daha önce hepimizin başına kazalar gelmiştir. Küçük ya da büyük. Bir yer kesildiği zaman arkadaşlar kanadığını görürsünüz. Daha sonra kanın durduğunu ve yaralanan kısmın artık kabuk tutmaya başladığını ve iyileşmeye başladığını görürsünüz. Bu arkadaşlar mitoz bölünmeyle olan bir onarım şeklidir. Anladık mı? Bir diğeri dünyaya geldiğinizde artık yavaş yavaş büyümeye başlıyorsunuz. Boyunuz uzamaya başlıyor, kilonuz artmaya başlıyor. Bunu arkadaşlar nasıl sağlıyoruz?
Mitoz bölünmeyle beraber sağlıyoruz. O yüzden ne dedik? Çok hücrelerde büyüme, gelişme ve yaraların iyileşmesini sağlayacak. Amip gibi, öglena gibi tek hücreli canlılarda çoğalmayı sağlayacak arkadaşlar. İki hücre oluşturacağız dedik. Kromozom sayısını koruyacağız. Kalıtsal devamlılık devam edecek. Şimdi gelelim mitoz bölünmenin evrelerine. En önemli kısımlardan birisi bu arkadaşlar. Genelde şematik olarak verilir size ve sıralaması istenir. O yüzden gerçekleşen olayları basamak basamak bilmeniz gerekiyor. Anladın mı? Biz evreler arkadaşlar interfaz evresi, yani hazırlık evresi, profaz, metafaz, anafaz ve telefaz olarak ayırıyoruz. Ve teker teker bunları ne yapacağız bakacağız. Şimdi interfaza bakıyoruz arkadaşlar. İnterfaz hazırlık evresi, DNA'nın kendini eşlediği, yavaş yavaş siz de gördüğünüz gibi hücre çekirdeğinin eriyip kaybolmaya başladığını görüyoruz. Ve şuradaki arkadaşlar ipliklerini oluşturacak sentrozomların, sentriyollerin sağa ve sola doğru kaydığını göreceğim. İlk aşama bu. Hazırlık evresinde ne yapıyoruz dedik? DNA'yı iki katına çıkarıyoruz özellikle. Daha sonra arkadaşlar profaz evresine geçiyoruz. Profaz evresinde de yine hücre zarının bu defa çekirdek zarının tamamen kaybolmaya başladığını görüyoruz. Artık zar zor görünüyor. DNA kısalıp kalınlaşıyor ve bir parça proteinle beraber kromozomu oluşturuyor. Kromozomu arkadaşlar şu şekilde görürsünüz genelde. X şeklinde şöyle şöyle görürsünüz. Biz de aşağı yukarı benzetmeye çalıştık. Şimdi burada sentriyolerde arkadaşlar neyin oluşmaya başladığını görüyoruz. Yavaş yavaş bizim İ ipliği dediğimiz yapıların oluşmaya başladığını görüyoruz. Birazdan bunun önemini çok daha iyi anlayacağız. Ve çekirdek zarının kaybolduğunu, kromozomların ise tamamen belirgin hale geldiğini görüyoruz. Bir sonraki aşama metafaz evresi. Metafaz evresinde arkadaşlar kromozomların hücrenin ekvatoruna doğru, yani orta kısmına doğru dizilmeye başladığını görüyoruz. Bu yan yana da olabilir, alt üst de olabilir bu şekilde arkadaşlar ve iğ iplikleri ne yapacak? Bu kardeş kromatitleri birbirinden ayırmaya başlayacak. Bu şekilde ayrılma olayıyla beraber yarısını bir hücreye, diğer yarısını da diğer hücreye çekmiş olacağız. Burada iğ ipliklerinin yavaş yavaş kısalarak tekrar arkadaşlar kardeş kromatitleri ayırmaya başladığını göreceğiz. Bir diğer evremiz olan anafaza geliyoruz. Burada arkadaşlar kardeş kromatitlerin artık ayrıldığını ve boğumlanmanın, bu hayvan hücresi olduğu için arkadaşlar boğumlanma görünecek. Boğumlanmanın başladığını görüyoruz ve buradaki şu görmüş olduğunuz kardeş kromatit arkadaşlar bunlar aslında kromozom parçası artık. Yarısı buraya gitti, yarısı buraya gitti. Dikkat edin, birbirinin aynısı.
Daha sonra telefaz evresi arkadaşlar son evre. Bu evrede tekrar boğumlanmanın artık bitmek üzere olduğunu görüyoruz ve çekirdek zarının yavaş yavaş tekrar geri belirginleştiğini ve sentriyollerin bir noktada birleşmeye başladığını görüyoruz. Telefaz evresinden sonra artık iki tane elimizde arkadaşlar birbirinin kopyası iki tane hücre olacak. Bu sitoplazmanın tamamen birbirinden ayrılması olayına da sitokinez adını veriyoruz. Anladık mı? Bizim için dedik oldukça önemli, bu sıralamayı bilin arkadaşlar. Hatta şöyle bir kısaltma vereyim. In primat şeklinde kısaltabilirsiniz. İnterfaz, profaz, metafaz, anafaz ve telefaz. Anladık mı? Primat şeklinde, imprimat şeklinde arkadaşlar bunları ne yapıyorsunuz? Aklınıza tutmaya çalışıyorsunuz. Dediğim gibi evrenin nasıl başladığını bilmeniz gerekiyor. Buradaki tamamen şemalar ve isimler arkadaşlar buna göre ne yapacak? Değişiklik gösterecek. Bir diğer dersimizde artık mayoz bölünmeyi göreceğiz. Videoda görüşmek üzere.